Mali'nin noodle porsiyonu çok küçük. Quentin'de orta boy çikolatalı noodle var ve Sophie harika büyük çikolatayı aldı ama tabii ki hiç kimleyse paylaşmayacak. Hadi başla. Tamamdır. Hadi tadına bakalım. Hiç çikolatalı noodle yememiştim. Birazcık tadına bakacağım. Vay be, bu çok lezzetli. Nefis. Bitmesini istemiyorum. Ah, bu kase. Onu yemeyeceğim.
Ay! Çok acıttım Aile. Bir daha böyle yapma. Şimdi sıra bende. Bir tanesini deneyeceğim. Çok lezzetli. Biraz daha istiyorum. Evet. Çok iyi. Aman tanrım, parmaklarımı yiyeceğim. Oo, onlar kirlenmiş. Hadi yalayalım. Oo, aklıma bir fikir geldi. Hadi çikolatalı noodle'ı eritelim. Saç kurutma makinesini kullanacağız. Harika. Şimdi sıvı oldu. Baksanıza, inanılmaz mis kokusu var. Tamamdır. Şimdi bir bardağa dökelim. Süper. Şimdi de üzerine krem şanti. Baksanıza, çok iştah açıcı. Ve pipet.
Vay canına, çok iştah açıcı.
Aynen. Tadına bakalım. Vay be. Muhteşem. Çok hoş bir çikolatalı tadı var. Şimdi sıra sende.
Haklısınız arkadaşlar. Hemen deneyeceğim. Çok iştah açıcı görünüyor. Bir çatalı aldım. Gerçekten inanılmaz bir tat. Nefis. Durması çok zor. Bu kadar noodle olduğu için çok mutluyum. Aa, hapşıracağım. Ay.
<laughs> Sophie, burnundan ne çıkıyor?
Bu noodle gülmeyi kes. Şimdi düzelttim. Harika. Yemeğe devam edebilirim. Siz de kıskanabilirsiniz.
Biraz daha noodle istiyorum.
Bana hiç öyle bakma. Gözlerini dikme. Tamam, alın. Birazcık deneyebilirsiniz. Sizinle paylaşmaya hazırım. Tüm noodle'ı masaya dökeceğim. İşte böyle. Artık saldırabilirsiniz. Hadi başlayalım. Gerçekten mi? Teşekkürler.
Evet, çok lezzetli. En iyisisin.
Bu hayatımdaki en küçük mısır. Benimkisi normal, orta boyda. Vay be.
Kızlar, bunu ilk kez görüyorum. Siz de bu kadar büyük mısır görmüş miydiniz? Mahalle sen başla.
Tamamdır, deneyelim. Acaba ne yapsam biliyorum. Hepsini yiyeceğim. Baksanıza ne kadar komik ve parlak dişlerim var. Ah mahalle her zamanki gibi. Hadi ama bu sadece bir şakaydı. Neyse bitirdim. Bu yenmez. Şimdi sıra Sophie'de değil mi? Evet sıra bende. Ne yapabilirim? Onu yiyebilirim tabii ki. Mısıra bayılırım.
Oo, Sophie, Sophie, daha dikkatli yiyebilir misin? Başından aşağı mısır oldum.
Vay be, bu çok lezzetli. Oh, üzgünüm Quentin.
Tamamdır, bitirdim mi? O zaman sıra bende. Burada kocaman bir mısır var. Bir tanesini alacağım. Vay be. Çok lezzetli. Mısıra bayılırım. Biraz daha yiyebilirim.
Vay canına Quentin, gerçekten tüm mısırı yiyecek misin?
Aynen, çok büyük. Ah, neredeyse bitti. Bir tanesi kaldı ve onu da bitiriyorum. Karnımı doyurdum.
Vay be Quentin, iyi misin? Hey! Vay canına, Sophie'nin çikolatalı çeşmesi var. Ne kadar küçük. Quentin de orta boyda. Ve Molly çok şanslı. Kocaman bir çikolatalı çeşmesi var. Ve aynı kocaman marshmallow'su. Ama ben başlayacağım. Benimkisi küçük. Sadece çikolataya daldırıyorum marshmallow'umu ve tadına bakıyorum. Çok lezzetli, inanılmaz resmen. Daha fazlasını istiyorum. Ama aslında bu çikolatayı içebilirim. Çok lezzetli görünüyor. Aa, nefis. Aa, iyiydi ama çikolata da bitti. Hayır.
Sophie, ağzının etrafında çikolata var.
Aa, teşekkürler.
Şimdi sıra bende. Bunu uzun zamandır bekliyordum. Marshmallowları çikolataya batırıyoruz. Vay be, harika görünüyor. Bir tane marshmallow'u tadalım. Nefis. Şimdi hepsini. Oo, marshmallow çubuk düştü. Olamaz. Aa, sanırım çikolata çeşmem bozulacak. Ne yapsam? Kızlar saklanın. Aa, durduramıyorum. Şimdi patlayacak. Hayır, patlamadı. Baksanıza.
<laughs> Çok komiksin Quentin. Sadece senin başına gelebilirdi. Neyse şimdi sıra bende. Hadi kocaman marshmallowlarımı alalım ve çikolataya batıralım.
Buraya çok fazla çikolata gerekiyor. Gerçekten bir rüya gibi. Deneyelim. Çok lezzetli. Marshmallow çok yumuşak. Arkadaşlar ne istiyorsunuz? Hayır, paylaşmayacağım. Hepsini kendim yiyeceğim.
Ne kadar açgözlü Sophie. Hadi bana yardım et, bir fikrim var. Bu pipeti böyle kullanacağız ve tüm çikolatayı içebileceğiz.
İşte çikolata geliyor. Bu gerçekten işe yaradı. Havalı bir fikir. Çabucak denemek istiyorum. Benim küçük çikolatalı çeşmeme de geldi çikolata. Baksanıza. Bu çok iyi. Miley hiçbir şeyden şüphelenmiyor. Ah, ne kadar lezzetli. Hey, çeşmemden neden çikolata bitiyor? Hayır, siz ne yaptınız? Çikolatamı çaldılar mı? Ama bu adil değil. Of. Benim küçük bir Doritos'um var.
Ortalama bir Doritos.
Bende ise kocaman Doritos paketi var. Ne kadar kötü çünkü o acı. Acıyı sevmem hiç. Ne? Bir tane ama kocaman cips tanesi var. Tamam, sadece küçük cips parçası. Tadına bakalım.
Ortalama boy. Çok korkunç. Birazcık ısıralım. Of, yedim. Fena değil.
Şimdi sıra bende. Çok korkunç. Hadi deneyelim. Aa, bu haksızlık ama. Her şeyi yemeliyim ve güçlü olmalıyım. Aa, hadi. Başardım. Oh, nasıl hissediyorsunuz? Aa, yanıyorum. Yardım edin.
İçim yanıyor. Sanki yangın başlıyor. Aa!
Benimkisi daha kötü, yangın var çocuklar. Bu çok güçlüydü. Nasılsınız? Ah, bu ne böyle? Bizimle ne yapıyorsun sen? Git. Ah, ne kadar küçük bir porsiyon.
Ama benimki tam gereken.
Vay be. Baksana orada ne var? Mahallede kaç tane şeker var? Aynen öyle. İnanılmaz. Ama bence Jace ilk başlayacak. Çünkü onda en azı.
Neden böyle bakıyorsun? Hadi ağızda koy ve çiğne.
Teşekkürler Quentin. Kendim de bilirim ama daha iyi bir fikrim var. Ben çikolatalı süt yapacağım. Sütü döktük. Şimdi ise kapatıp iyice sallayacağız. <laughs> İyice sallayalım.
Ay,
Sanırım hazır. Pekala, şimdi açıyoruz. Ve güzelce bardağımıza döküyoruz. Hop, sanırım bunu da yiyebilirim. Çıtır çıtır. Tamamdır, şimdi kokteylimi içebilirim. Harika çıktı. Çok memnunum. Aa, nefis resmen. Ay, çok iyiydi. Quentin nerede? Sanırım bu şekerler boş kaldı. Birazcık yardım edebilirim ona.
Oh, Jess, hayır olamaz.
Ay, Quentin! Neden şekeri kaptın? Aa, onu bana vereceksin.
Ne? Hayır, o benim. Aa, olamaz. Ne yaptın şekerlerim?
Hayır. Ben de yiyeceğim.
Hayır, onlar benim.
Ben yiyeceğim hepsini.
Ay, bu neydi?
Ben sadece şekerlerimi böyle yakalamak istiyorum.
Sanırım bir fikrim var.
Harika, yakalayacağım şimdi. Hey, nereye gitti şekerim? Neyse, bir kez daha deneyelim. Ha? Of ya, nereye gidiyorlar? Ne? Dalga mı geçiyorsunuz siz?
Ups, sanırım yakalandık. Ama şimdi bir şeyler yapacağım.
Aa, hayır. Çikolatalarım. Yapamazsınız, durun.
Ups, sanırım abarttık.
Ne yapacağız şimdi?
Hiç, şekerleri yiyeceğiz. Çok lezzetli.
Aynen öyle. Hey millet. O şeker var burada. Ne oynuyorsunuz? Vay canına, bu multido sort oyunu. Harika oyun.
Ne yapmam gerekiyor?
Büyük anne uğraşma. Ben seni yeneceğim. <laughs>
Ben donutları daha çabuk katlayacağım. Ben şefim.
Hiçbir şey işe yaramayacak. Vay canına, büyük anne kesinlikle sizden daha başarılı. Aa, hayır Roxy. Büyük anneye böyle şaka yapamazsın. Hiç adil değil. Roxy ve Şef arasında gerçek bir düello çıktı ve kim kazanacak? Peki neden böyle kokuyor? Roxy bir şeylerin kokusunu alıyor. Şef, ne oldu biliyor musunuz? Aman tanrım, şefin yemeği yanıyor. Ve şimdi Roxy kazandı.
Videoyu dikkatlice izleyin ve hediyeyi kaçırmayın. <laughs> Multi Do Sort oyunu App Store'dan ve Google Play'den indir. Hadi birlikte oynayalım.
Bu ne kadar küçük, çok komik. Ben de fena değil.
Vay be! İşte bu sakız. Ama ben başlayacağım. Ne kadar havalı görünüyor değil mi? Hadi tadına bakalım. İlginç olacak bence. Lezzetli ve hatta baloncuk bile şişirebilirim. <laughs> Bu çok eğlenceli. Çikolata tadında sakızım var.
Acaba benimkisi hangi tatta? Mavi sakız. Demek yaban mersini tadında. Sanırım yani. Aa, bu ne? Parmağım dondu. Kızlar, onu yemek istemiyorum.
Ama yine de benim harika bir fikrim var. Al bu kalın şapkayı tak. Aynen öyle. Bu atkıyı da. Al Quentin.
Vay be, teşekkürler. Kızlar çok iyi.
Eldivenleri de unutma.
Vay canına. Umarım şimdi süper naneli sakızı yediğimde donmam. Vay be. Çok soğuk. Baloncuk da şişirebilirim. Bu ne? Kar mı? Oo, üşüdüm. Şimdi sen.
Tamamdır. Bakalım bende ne var? Oh hayır, bu berbat kokuyor. Bu brokoli.
Al bakalım. Şimdi daha iyi olacak.
Oh tamam. Bana bol şans dileyin. Aslında fena değil sanırım. Zar zor yiyorum.
Hadi, hadi.
Başaracaksın. Neyse, bitirmem gerekiyor. Pekala, hadi yapalım şunu. Bu iğrenç sakızı bitirebileceğime inanıyorum. Biraz kaldı. Uğraşmam gerekiyor. Son parça kaldı. Birazcık daha. Oley, bitirdim. Çok sevindim ama kötü hissediyorum kendimi ve çıkıyor. Aa, hayır.
Aa, olamaz. Vay canına. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Jess şimdi kusacak ve acilen onu dondurmam gerekiyor.
Vay be, bizi kurtardın Quentin. Çok çok iyi.
Vay canına, bu ne böyle? Ne kadar tatlı bir blaster. Ama küçük.
Harika. Ben de çok daha... Aa, olamaz. İşte bu.
Vay canına. Gerçekten senin adına sevindim. Ama ilk ben başlayacağım. Bakalım ne var içinde. Aslında hiç de fena değil. İçinde lezzetli içecek var. Oo, anladım kızlar, baksanıza. Mali hadi ateş et tam ağzıma. Oo, ıskalıyorsun ama. Buraya ver şunu Mali. Kendim yapsam daha iyi olur. Oh hayır, olamaz. Bitmiş.
Tamamdır, şimdi benim sıram. Ateş etmenin zamanı geldi. Aa, neden olmuyor ama? Of, anlamıyorum. Ah!
Aynen öyle. Hak ettiğin de o.
Hiç de komik değil. <laughs> Gerçekten çok komik. Neyse, şimdi benim sıram. Ve süper kocaman blasterimi alıyorum ve siz tadına bakacaksınız. Alın alın. Aa, hayır dur.
Oo, yeter. Tamamdır. Biliyor musunuz, benim bir fikrim var. Benim hala biraz mentosum var. Ve gerçek savaş düzenlemenin zamanı geldi. Pekala. Hazır mısın Mali? O zaman başlayacak şimdi.
Hey, sanırım bir şeyler planlamışlar. Neyse. Aa, ne oluyor kolama? Patlayacağım şimdi. Anneciğim.
Bu gerçekten harikaydı. <laughs> Hadi çak.
Aa, Mentos çok havalı.
Bende daha var.
Olamaz. Bu gerçekten kocaman Mentos paketi. Şimdi sen. Tamamdır. Ben sadece paketimi açacağım ve tadına bakacağım. Çok lezzetli. Sadece bir şeker vardı içinde ve çok ferahlatıcı.
Vay be, harika oldu. Şimdi ben de Mentos'umu deneyeceğim. Ve ferahlatıcı nefesimi kullanacağım. Wow, biraz soğuk bile oldu.
Aynen öyle, üşüdüm. Oh, bu çok ferahlatıcıydı.
<laughs> Gerçekten komiksin.
Şimdi benim sıram. Ve onu ısırması çok zor.
Aa, hayır, şimdi gerçekten Kuzey Kutubu'na dönüşeceğiz.
Tamamdır. Bitirdim. Bu çok eğlenceli olacak. Aa, kar fırtınası. Hava çok soğuk. Şimdi donacağız. Hayır.
Vay canına. Ne yaptım ben? Çocuklar tamamen dondu. Ne? Bu şişe çok küçük. Onu göremiyorum bile. Sizde ne var? Aman tanrım.
Benimki orta boy şişe. Bu ballı jöle çok lezzetli. Ne?
Benimki büyük boy ballı jöle. Hadi başlayalım. Denemek istiyorum. Tabii ki benimle başlayalım. Küçük bir şişem var. Aa, dökülmüyor. Robot yardım etsene. Sıkamıyorum. Tabii ki bu benim için çok kolay. Ve basıyorum. Ah, hayır. İşe yaradı ama her şey yüzümde, ağzımda değil. Ama lezzetliydi. Ah, çok lezzetli. Teşekkür ederim yardımın için robot. Nefisti. Yardım edebileceğim için çok mutluyum. Ted, şimdi sıra sende. Yardım edeyim mi?
Hayır, ben kendim yaparım. Spor yaptım. Boşuna değil. Kollarım çok güçlü. Şişeye bastırıyorum. Hadi bakalım. Evet, işe yaradı. Deneyelim. Leziz. Evet, çok havalı.
Öyle mi? Ben de istiyorum.
Üzgünüm ama her şeyi yedim. Çok doydum, yapamıyorum. Robot şimdi sen. Hadi.
Ben mi? Sonunda bu an geldi. Bir fikrim var. Ağzım yok. Başka bir yol buldum. Şişeye bastırıyoruz ve jöleyi çıkarıyoruz ve içime koyuyoruz. Harika, çok lezzetli. Aa, bir şeyler yanlış gitti. Ted, neler oluyor? Neden siren var? Çaldı.
Herkese merhaba. Robotunuz bozuldu. Onu tamir etmemiz gerekiyor. Sireni kapatalım. Ben robotların doktoruyum. Şimdi bakalım robot için ne var bu çantamda. Merak etmeyin. Onu tamir edeceğiz. Artık ağzına bir şey koyma, tamam mı? Ah, ağzında yok senin. Tamam, bitti.
Aa, çalışmıyor ama.
Aa, evet, böyle de vurmalısın. Hep yardım eder. İşim bitti. Görüşürüz.
Ya, tamamdır, robot geri döndün. İşçi aletlerini burada bırakmış. Bakalım. Ah, almış. Ne kadar küçük bir multido çikolatası. Çok küçük. Ne oldu sizde? Bu sefer orta boy bir şey aldım. Harika bir şey Ted. Sende ne var? Kocaman resmen.
Evet, kocaman bir çikolatam var. Benim boyutum.
Hadi ben başlayayım. Benimkisi en küçük çikolata. Süper. Açmak için cımbız gerekiyor. Tamam.
Şimdi işe yaradı. Geri koyabiliriz. Şimdi ise lazerle eritelim. Harika sıvı çikolata oldu. Makinelerimi yağlamak için kullanabilirim. Harika bir çikolata. Mabel, şimdi sıra sende. Hadi. Tamamdır, deneyelim. Hiç böyle çikolata yememiştim. Harika bir şey. Çok lezzetli. Ah, aklıma bir fikir geldi. Hemen döneceğim. Bir dakika. Nereye gitti o?
Bilmiyorum.
Geri döndüm. Deney gözlüklerimi takmak gerekiyordu. Süper olacak. İşte küçük laboratuvarım. İlk şişeyi alıyorum. Burada sıvı Skittles var. Deneyelim. Leziz. Şişeyi dökelim. Pekala. Şimdi biraz yeşil sıvı alalım. Kırmızı şişeyi döküyoruz. Başka neyi ekleyebilirim? Evet, bence bu test tüpünde bir gökkuşağı var. Onu dökelim. Ve şaheserim hazır. Şimdi deney yapabiliriz. Pipetle çikolatayı döküyoruz. Bir damlacık yeter. Vay be, işe yaradı. Siz de baksanıza, gökkuşağı gibi oldu. Çok lezzetli, denemeliyim. Ne kadar lezzetli. Başardım. Süper oldu.
Vay be, bu çok havalıydı Mabel. Aferin sana. Gerçekten iyisin. Şimdi benim sıram, süper. Çikolatamı denemek için sabırsızlanıyorum. Tüm ambalajı çıkarmam gerekiyor. Baksanıza, bir sürü ve çok iştah açıcı. Bu kadar büyük çikolatayı hiç görmemiştim. Aa, onu ısıramıyorum. Ne yapsam? Tamamdır, bir fikrim var. Çikolatayı masaya koyalım. Şimdi tokmak ve keski istiyorum. Çikolatayı küçük parçalara bölmek gerekiyor. Evet. İşte böyle. Harika. Çikolatanın büyüklüğü çok iş veriyor. Ama yine de başaracağım. Bence bu kadar yeterli olacak. Biraz yoruldum, o yüzden deneyelim. Ah, evet. Şimdi ısırabiliyorum. Çok lezzetli bir çikolata. Bana neden öyle bakıyorsunuz?
Belki de paylaşabilirsiniz.
Sizinle mi? Tamamdır. O kadar çok ki herkese bir parça düşer.
Vay canına Ted, çok cömertsin.
Bu da ne böyle? Bir kova mı? Ama neden? Vay be.
Evet, bir kova dolusu orta boy somun var. Çok mutluyum. Olamaz, gözlerime inanamıyorum. Kocaman bir kova dolusu somun var. Ne yapacağım ben bununla? Ne yiyecek miyiz? Tate, sen başla.
Tamamdır. Umarım şaka yapıyorsunuzdur. Belki çikolatalılar. Oh hayır, gerçekten metalden. Oh, hiç güzel değil. Baksanıza dişim düştü. Onu kırdım somunu yerken.
Gerçekten mi? Korkunç. Ben böyle istemiyorum. Robot, şimdi sen. Yaşasın. Bu benim en sevdiğim atıştırmalık. Çok mutluyum. Bana bir, iki tane daha verin. Aa, nefis. Ciddi misin? Bu olamaz. Sıra bende. Ben yapmayacağım.
Robot, Mabel meydan okumadan kaçmak istiyor.
Mabel kalk. Sen bir yetişkinsin. Başa çıkabilirsin. Sadece şurupları almak için gitmiştim. Hayır, ben bir insanım. Somun yemem gerekmez. Tamam. Belki şuruplarla daha lezzetli olabilir. Hadi üzerine dökelim. İşte böylesi harika. Şimdi çikolatayla kaplılar. Üzerinden çikolatayı yalayabilirim. Yani aslında fena değil. Biraz daha.
O ne yapıyor?
Ben zekiyim. Bu yüzden bu tüyoyu buldum. Ama gerçekten işe yarıyor. Böylesi çok daha iyi. Somunlara da gerek yok. Bitti. Şimdi her şeyi yaptım.
Mabel, aferin sana.